Gündem Politika'dan merhaba. Bugün Zaho'da gerçekleştirilen katliamı konuşacağız, sivil ölümlerini konuşacağız ve aynı zamanda bununla da bağlantıları olan Tahran zirvesini konuşacağız. Bütün bunları İskender Bayhan'la konuşacağız. İskender merhaba, hoş geldin.
Merhaba Erdi. Hoş bulduk. Takipçilerimize de merhaba diyelim.
Evet, bir bayram arasından sonra. Şimdi tabii dün Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi'ne bağlı Zaho'da bir bombardıman oldu. Piknik yapan siviller öldürüldü. 9 kişi öldü, onlarca yaralı var. Tabii bunun duyurulmasından itibaren büyük tepkiler de yaşanıyor. Mesela dün Türkiye'nin Büyükelçiliği önünde de eylemler vardı. Irak tarafından açıklamalar var. Türkiye'den özür bekleniyor ve Türkiye'nin topraklarını terk etmesini istiyor. Tabii yas da ilan edildi. Bir bu saldırıyla başlayalım. Tabii ki bu şeyden öte bir olaydan öte sonuçta Türkiye'nin dış politikasıyla çok bağlantılı bir durum. Sen nasıl yorumluyorsun bu dünkü yaşananları?
Şimdi tabii birçok açıdan etkisi olacak bir katliamla yüz yüze kaldı diye başlamak lazım. Hem Irak hem Türkiye hem de bütün bir bölge, coğrafyadaki devletler, hükümetler. Çünkü o bölgedeki Irak, Suriye'de dahil Türkiye ve bu üçlünün dışında da Rusya'dan İran'a, bütün ABD ve Batı emperyalistlerine kadar birçok ülkeye kadar bu ülkelerin hükümetleri ve devlet yönetimleri açısından önümüzdeki dönem ciddi tartışmalara neden olacak bir katliamla yüz yüzeyiz. Bir kere böyle bir genel bir tablo olduğunu görmemiz lazım. Ama bu açıdan da tabii bakınca doğrudan Irak ve Türkiye hükümetleri, Irak Kürdistan yönetimi ile Türkiye hükümeti, Erdoğan tek adam yönetimi ilişkileri açısından da ciddi bir krizle karşı karşıya olduğumuz bir katliam ya da karşı karşıya bırakan, bu tarafları da karşı karşıya getiren bir katliamla karşı karşıya olduğumuzun altını çizmek gerekir. Bunları neden böyle söylüyorum? Şimdi Türkiye yaklaşık benim baktım programdan öncesinde baktım böyle bir ne olmuş en son, ne zaman ilk sınır ötesi harekat ne zaman olmuş ve nasıl bir süre geçmiş o günden bu yana diye bakınca 40 yıllık bir sınır ötesi operasyonlardan bahsediyoruz. 40 yıldır süren bir sınır ötesi operasyonlardan ve Bunların değişimi içerisinde çok kritik dönemeçte bir katliam bu. Kim yaptı, nasıl oldu konusundaki önce tartışmaların geldiği noktaya bakarsak, Irak hükümeti ve Irak Kürdistan yönetimi diyor ki bu TSK'nın operasyon bölgede sürdürdüğü operasyonlar kapsamında vuruldu bu köy diyor.
Türkiye bir şey yapmadı.
Doğrudan TSK tarafından yapıldı bu operasyon diyor. Ve buna uygun taleplerde bulunuyor ve buna ilişkin adımlar atacağını söylüyor. BM'de dahil. Türkiye'nin operasyonları durdurup çekilmesi de dahil, askeri birliklerini bölgeden çekmesi de dahil taleplerde bulunuyor ve özür dilemesini istiyor Türkiye hükümetinin. Ayrıca da uluslararası hukuk sürecinin devamını da istiyor. Birleşmiş Milletler'in gündemine getireceğini de söylüyor. Türkiye ise sadece bir tek açıklama var. Yani esas olarak Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılmış bir açıklama var Türkiye'de. Ben TSK Milli Savunma Bakanlığı'nın sitelerine de baktım bir. Herhangi bir açıklama yok bu konuya ilişkin. Bir de Şentop'un sanıyorum Meclis Başkanı'nın Dışişleri açıklamasına atıfta yaparak yaptığı son bir kısa bir açıklama var. Onun dışında hükümet cephesinden de, tek adam yönetimi cephesinde Cumhurbaşkanlığı saraydan da herhangi bir açıklama yok. Dolayısıyla bu boyutuyla da tartışılma ne olacak, nasıl gidecek, bu tartışma böyle üstü örtülebilir bir tartışma gibi gözükmüyor. Buradan da yoğunlaşacak ama bir toplam olarak Türkiye'nin operasyon, sınır ötesi operasyonlar ve bu bölgedeki çatışmalar, bu bölgedeki zaman zaman ülkeler arası, zaman zaman her birçok ülkenin kendi iç çatışmaları şeklinde seyreden çatışma ve savaş politikalarının toplam olarak yeniden gözden geçirilip nedenlerin, niçinlerinin sorgulanacağı bir katliam olarak görmek ya da bunların sorgulanmasına neden olacak bir katliam olarak görmek gerekir. Bu hemen hemen de yaşandığı andan itibaren geçen işte yaklaşık bir dünden bu yana geçen 20 saate yakınlık bir zaman dilimini düşünürsek böyle olduğunu da görüyoruz. Böyle bir tabloyla yüz yüze olduğumuzu da görüyoruz. Şimdi bu genel perspektiften bakınca 40 yıldır süren operasyonların, Türkiye'nin sınır ötesi operasyonlarının özellikle son birkaç yılı çok daha uzun süreli operasyonlar, son birkaç ayında ise yani diye denebilir ki hatta son bir yılda ise neredeyse bitmeyen operasyonlar dönemlerinden söz edebiliriz. Bu 40 yıllık sınır ötesi harekatlar dönemini, operasyonlar dönemini dikkate aldığımızda. Yani dönem dönem yoğunlaşan, uzun sonra aralarla bir yıl, 1,5 yıl, 6 ay, 8 ay aralarla duran, sonra tekrar bir süre olan operasyonlar, daha çok böyle yaşanan operasyonlar geçmişine baktığımızda sınır ötesi harekatların böylesi operasyonlarla tanık oluyoruz. Böylesi operasyonları görüyoruz ama son yıllarda daha uzun süreli, daha sık ama özellikle son bir yıldır da sürekli bir operasyon halinden söz etmemiz gerekiyor. Ya da söz edilebilir bir tabloyla karşı karşıya olduğumuzu görmemiz gerekiyor. Bunu neden söylüyorum? Bu durumdan bağımsız olarak bu katliamı kim yaptı, nasıl yaptı, niye oldu tartışmasını sürdürmek daha kriminal bir alana sıkıştırmak olur bunu. Dolayısıyla bu bence saklanabilir de bir şey değil. Yani bugün sıcağı sıcağına Irak hükümeti ve Irak Kürdistan yönetimi Türkiye hükümetini suçluyor. Türkiye hükümeti hayır biz yapmadık diyor. Hatta yapmadık açıklaması bile bence biraz manidar bir açıklama. Çünkü sivilleri hedef almadığını söylüyor. Türkiye herhangi bir sivilleri hedef alan bir eyleminin olmadığını söylüyor. Sivilleri hedef, bu operasyonu biz yapmadık, böyle bir bombalama, böyle bir saldırı yapmadık demek başka bir şey. Sivilleri hedef almamıştır Türkiye demek başka bir şey. Çünkü bu o operasyonun Irak hükümeti tarafından yapılan açıklamada da zaten toplam olarak bir operasyonların parçası olarak bunun yaşandığı <clears throat> dile getiriliyor. Dolayısıyla bunun ne olduğu bence çok uzun süre saklanamaz. Nasıl bir tabloyla bu katliamın sorumlusunun ne olduğu, nasıl bir tabloyla yüz yüze olduğumuz uzun süre saklanamaz. Dolayısıyla kriminal boyutu önümüzdeki dönem aydınlanacaktır diye öngörebiliriz diye düşünüyorum. Ama bunun yarattığı tartışmaya bakarsak neyi sorgulamamız gerekir? Asıl onun üzerinde durmamız lazım. Yani bu coğrafyada niye bunlar oluyor? Niye bu coğrafyada bu katliamlar, hatta bu coğrafya bir savaş coğrafyası haline geldi artık. Hem iç savaşlar, hem ülkeler arasındaki savaşlar, hem işte bir dönem açısından vekalet savaşları isimleriyle <clears throat> adlandırılan, tek tek ülkelerin ise kendilerinin iç politikadaki ihtiyaçlarına veya kendi stratejilerini meşrulaştırmayı hedef alarak isimlendirdiği Pençe Kilit, Pençe Kaplan, Barış Harekatı, işte Huzur Harekatı falan gibi yani bu çatışma, iç savaşlar, ülkeler arası savaşlar, çatışmalar ve giderek bir bölgesel savaş tehdidini büyüten politikaların güzelleyen isimlerle ifadeler edildiği bir ateş kazanı haline gelmiş durumda. Ve buraya bir şey daha atılmış oldu diyebiliriz.
Şimdi burayı açalım. Şimdi sen konuşmanda söyledin ama biraz açmakta fayda var.
Şimdi böyle bir saldırı var. Bir de şimdi Türkiye-Irak ilişkileri var. Şimdi önümüzde nasıl bir şeye evrilecek? Şimdi muhtemel bir yeni bir kriz daha var. Zaten komşularla sorunlarını sürekli askeri yöntemlerle çözmeye çalışan bir iktidar var. Mevcut iktidar açısından. Şimdi ülkenin başını bir kez daha belaya sokma, halkların başını bir kez daha belaya sokma durumu da var. Yani bu da çok büyük bir tehlike aslında. Onu anlatmaya çalışıyoruz aslında. Bir adli vakadan öte Türkiye dış politikasının getirdiği bir yıkım daha olabilir. Biraz ufukta öyle bir şey de gözüküyor açıkçası.
Tabii <clears throat> şimdi bir orada da diyelim Türkiye'nin dış politikasının, onun için böyle bir genel tablo çizmeye çalıştım. Türkiye'nin dış politikasının da içinde durduğu bir bölge gerçekliği, bir coğrafya gerçekliğini görerek tartışmak gerekir diye dememin nedeni de o. Çünkü Türkiye'nin dış politikası ve operasyonları da orada gerçekten ateşe körükle giden ya da kaynayan kazanı harlayan bir siyaset, bir politika, bir çizgi özelliği taşımasının nedeni, yani bu coğrafyanın da bir şey yok da Türkiye yapıyor değil. Bu coğrafyayı bütün dünyanın emperyalist güç merkezleri, bölgesel güç merkezleri ve onun bir parçası olarak Türkiye bir ateş topuna çevirmiş durumda Türkiye'nin politikaları. Bunu şunun için söylüyorum. Yoksa şöyle hemen oluyor. Ya kimin tarafındasın? Türkiye'de yapacak tabii, ne yapsın? Ya da işte Türkiye sessiz mi kalacak bütün bunlar olurken? Bir de biliyorsun bu dış politikaların, bu bölgede izlenen, her ülkenin izlediği dış politikalar emperyalistlerin dış politikası.
Bu şeye benziyor biraz.
Bölgeye.
Önleyici savaş, hani son Ukrayna'da gördük. İşte ABD'nin 11 Eylül'den beri yaptığı işte bir tehdit var ve bunu meşrulaştırmak için o ünlü doktrin de var ya biraz.
Evet. Yani işte herkes ne diyor? Herkesin bir ulusal güvenliği var. Herkes de terörle mücadele ediyor bu coğrafyada. Şimdi bu gerçek mi? Mesele bu bence. Daha doğrusu meselenin bir boyutu bu. Bu bir gerçek. Gerçekten böyle mi? Yani buradaki ülkelerin bir ulusal güvenlik sorunları var ve bu ulusal güvenlik sorununu terör örgütleri yaratıyor. Dolayısıyla herkes de kendi çıkarlarına göre terörle mücadele mi ediyor? Yoksa bu coğrafyada başını emperyalistlerin çektiği ciddi bir paylaşım mücadelesi var. Başta enerji, petrol, doğalgaz ve enerji geçiş yollarının yeniden paylaşımı ve nüfus mücadelesi, pazar paylaşımı, nüfus alanı mücadelesi var ve bu mücadele bu gerekçelerle bir şekilde kızışıyor, büyüyor, sertleşiyor ve bunun faturası, halklar faturasını, ağır faturasını bu coğrafyadaki halklar ödüyor. Bu propagandalarda, bu laflarda aslında bunu saklayıp gizleyip, bu gerçeği gizleyip meşruluk kazandırmak üzere mi yapılıyor? Bu iki şeyi tekrar tekrar akla getirip ona göre yanıt verirsek bu katliam açısından da doğru sonuca ulaşırız. Çünkü katliam hangi gerekçeyle kimin tarafından yapılmış olursa olsun böyle bir bütünün parçası olarak duruyor orada.
Buradan kalkarak Türkiye-Irak ilişkilerinin nasıl bir kriz yaşayacağı ve bunun nasıl derinleşeceğine geçecek olur, oradan bağlantıyı kuracak olursak, şimdi Türkiye hükümeti, Türkiye devleti de burada bu bölgede olan politikada geri çekilmeyeceğini ve bu politikayı sürdüreceğini ifade eden açıklamalar yapıyor sürekli. En diyelim haksız olduğunu düşünebileceği, kendisinin bile en haksız olduğunu düşünebileceği konularda bile böyle söylüyor. Neden o da söylüyor? Neden o da onu yapıyor? Çünkü aynı zemin içerisinde diyor ki Irak'ın içindeki gelişmeler, Irak'ın içinde yaşanan politikalar, Suriye'nin içindeki politikalar, İran'da yaşanan gelişmeler, politikalar, bunların hepsi benim iç güvenlik meselem. Bunlar beni de ilgilendiriyor. Benim iç güvenliğimi de ilgilendiriyor. Dolayısıyla bunlar benim sınır komşularım olduğu için ben de burada söz sahibi olmalıyım. Ben de burada aktif politika yapmalıyım. Dolayısıyla terörle mücadele açısından beni hedef alan teröre karşı aktif bir pozisyon almalıyım diyor. Bu vatandaşı, işçileri, emekçileri, halkı büyük oranda ikna ediyor. Peki ama aynı yönetimler, aynı hükümetler, başta Erdoğan yönetimi ve Erdoğan'ın kendisi birçok kez de şunları da söylüyor. Burada bir paylaşım savaşı var. Bu coğrafyanın yeraltı yerüstü zenginlikleri var. Biz de payımıza düşeni almalıyız. Buralarda büyük bir işte çıkar mücadelesi sürüyor. Türkiye bu çıkar mücadelesi açısından çok önemli, güçlü bir ülke ve onun etrafında Türkiye, o çıkar mücadelesi içerisinde Türkiye birçok oyunla, birçok tezgahla yüz yüze kalıyor. O zaman biz bunlara yanıt vermeliyiz. Biz de oyun kurmalıyız. Biz de oyun kurucu olmalıyız ve burada aktif bir tutum almalıyız. Şimdi asıl bence bu terör kısmı, işçiler, emekçiler, halk, yurttaşlar bu terörle mücadele ediyorsunuz, ulusal güvenliğimiz tehdit altında falan gibi kısmını değil, bu kısmını düşünürlerse açıklamaları, çünkü bunları da devlet yöneticileri, hükümet temsilcileri söylüyor. En başta da Cumhurbaşkanı Erdoğan söylüyor. Dolayısıyla burada daha gerçeği görmeye, anlamaya daha yakın bir durum var. Yani biz gerçekten bu coğrafyanın yeniden paylaşımı diye bir politikayı destekleyecek miyiz? Bu politikanın sonucu olarak burada her tür operasyonu, her tür silahlı harekatı, askeri harekatı meşru mu göreceğiz? Bu bölgenin bütün sorunlarını bir nüfus mücadelesi, pay kapma mücadelesi olarak görüp güçlü Türkiye için burada bu paylaşım mücadelesini sürekli harlayacak mıyız? Yoksa bu politikanın özüne, temeline mi itiraz edeceğiz? Hayır kardeşim, bu politikanın halklara hiçbir faydası yok. Bu böylesi ölümler, katliamlar dışında ve daha büyük hatta krizler ve çatışmalar dışında şimdi Irak ve Türkiye hükümetleri arasında olduğu gibi daha büyük düşmanlıklar, halklar arasında büyük düşmanlıklar körüklemek dışında bir işe yaramayacak. Bu ülkelerin egemen sınıfları, emperyalist güç merkezleri arasındaki egemenlik kavgaları, çıkar çatışmaları halkların bu Bu topraklarda yaşayan ulusların kavgalarıymış gibi, bunların düşmanlıklarıymış gibi daha da derinleşip, sertleşip, karmaşıklaşacak. Hatta din, mezhep, inanç işleri de bu işin içerisinde daha fazla harmanlanacak ve dolayısıyla aslında biz o toz duman içerisinde gerçekleri göremeyeceğiz ve bu yıkımın sürekli parçası ve en büyük de faturasını ödeyen kesimler olacağız. Onun için bu iki şeyin de çok açık ki bu politikanın temelinde yanlış var ve bunun temelden değişmesi ve temelden itiraz edilmesi lazım. Yani Irak hükümeti diyor diye değil, Irak hükümetinden önce veya Irak Kürdistan yönetiminden önce defalarca belki Türkiye'de barıştan yana kesimler, halklar arasında kardeşlikten yana, birlikte eşit koşullarda bir arada yaşamaktan yana kesimler, özellikle de işçi sınıfı, emekçilerin çıkarlarını savunan kesimler hep bu operasyonların durması gerektiğini, bu operasyonlara cevaz veren tezkerelerin çıkmaması gerektiğini, bunların iptal edilmesi gerektiğini, sınır dışındaki askeri birliklerin geri çekilmesi gerektiğini hep söylediler. Buna itiraz ettiler çünkü bu politikanın halklara bir faydası yok ve bu politikaların yıkımdan, kandan, gözyaşından, ölümden başka getireceği bir sonuç yok diye hep söylediler. Ama ne oldu? Bu her ülkenin yönetimleri, hükümetleri ve devletleri açısından, burjuvazileri, egemen sınıfları açısından o ülkeye karşı ihanet ya da o ülkenin milli ve yerli çıkarlarına karşı bir politika olarak ilan edildi. Buna karşı teröre destek hatta olarak ilan edildi ve hep diğer yönü, yani hayır güçlü, hora hor, kimin güçlüyse hesabını sormalı, onu gereğini yapmalı gibi bir siyaset öne çıkarıldı. Şimdi Türkiye açısından ise özel olarak bir şey oldu. Türkiye'de hükümet, Erdoğan yönetimi özellikle son 2-3 yıldır ısrarla bu coğrafyadaki siyasetini terörle mücadele kapsamında bir yere hapsederek veya oraya onu öne çıkararak <clears throat> biz de o zaman Suriye'de de Irak'ta da bu coğrafyada nerede olursa olsun, hatta Türkiye'yi çevreleyen bütün coğrafyalarda hakkımız olanı almak için ne gerekiyorsa bunu yapacağız, çıkarımız ne gerekiyorsa bunu yapacağız dedi. Onun için orada da Kürt sorununu getirdi. Bu politika içerisinde tamamen bir terör sorunu olarak. Türkiye'nin artık bir Kürt sorunu yoktur. Bunu Türkiye'nin içinde çözdük dedi ve terör sorunu olarak ilan etti. Bunu bence gerçek bu olduğu için değil. Bu politikanın halk kitleleri içerisinde meşruluğunun, doğruluğunun kabul edilmesi ve ona karşı olan tepkinin, öfkenin, sorgulama eğiliminin olabildiğince minimalize edilmesi için yaptı. Yoksa asıl dediğim gibi gerçek şudur. Bu coğrafyada Kürt sorunu da bunun bir parçası olarak Türkiye burjuvazisinin uzun yıllardır yaptığı, Erdoğan hükümetinin de iktidarda olduğu dönemlerde de bugün tek adam yönetimi döneminde de yaptığı temel, daha doğrusu izlediği temel politika Bir Kürt sorununu çözme, terörle mücadele falan mevzusu değil. Tamamen bu coğrafyada Türkiye burjuvazisinin, Türkiye'de egemen sınıfların, Türkiye kapitalizminin çıkarları, hesapları, planları, geleceği, bu coğrafyanın güçlü, büyük lider ülkesi olması, işte yeni Osmanlıcılık propagandasına kadar uzanan ve burada bizim borumuz dışında kimsenin borusunu <clears throat> ötemez ya da ötecekse de <clears throat> bizim de borumuz en az diğerleri kadar güçlü ötmeli diyen politikaya da ısrar etti. Şimdi böyle bakınca da böylesi katliamları gerçekleri araştırmak, gerçekleri açığa çıkarmak ve durdurmak gibi bir şeyden ziyade daha çok bu politikanın ne kadar zarar görüp görmeyeceği, bu politikaya nasıl bir maliyet çıkarıp çıkarmayacağıyla analiz ediyorlar. Şimdi de onun için Dışişleri Bakanlığı'nın hemen açıklaması aslına bakarsan bu politikayı sürdürme konusundaki pozisyon almaya yönelik bir tutum. Yoksa ben mesela hani gerçeğin açığa çıkarılması için her şeye hazırız diyen hemen heyetini gönderir. Değil mi? Parlamentoda, mecliste bir gündeme getirir AK Parti hükümeti, Dışişleri bir komisyon kurar, gider Irak parlamentosuna, nerede ne olmuş araştırır. Buralardan söz etmiyor yani bak. Yani sen oraya askeri müdahale için herhangi bir şey rıza istemiyorsun. Herhangi bir <clears throat> parlamentosundan bir şey ortak birlikte çalışma gibi bir mutlak konsensus aramıyorsun. Sürekli oraya sınır ötesi harekatlar düzenliyorsun. Ama böyle bir katliam söz konusu olunca beraber çalışalım, gerçeği beraber bulalım diyorsun. Şimdi kim ne kadar inandırıcı olur biraz yakından bakınca bu. Bunun için ben toplam bir şeyin parçası olarak görmek gerekir. Bu katliam Kürt sorununu terör sorunu olarak mahkum etme, daha doğrusu terör sorunu olarak ifade eden, terör sorunu olarak gören, yığınları, işçileri, emekçileri, halk kitlelerini de buna göre bu temelde aldatan, bu katliam bölgedeki nüfus mücadelesini bir hak mücadelesiymiş gibi sadece Türkiye burjuvazisi ve Türkiye hükümeti açısından söylemiyorum. Bütün bu coğrafyadaki, İran'da dahil, Irak'ta dahil, <clears throat> Suriye'de dahil egemen sınıflar için söylüyorum. Bunun bir parçası olarak nüfus mücadelesinden pay kapmanın, bir karlı çıkmanın iyi bir şey olduğunu propaganda eden ve burada bu politikalarla ülkelerin güçleneceği, devletlerin güçleneceğini iddia eden anlayışın sorumlu olduğu bir katliamdır. Kriminal açıdan da kim bastı düğmeye, ne oldu diye bakarsak o da dediğim gibi kısa bir süre içerisinde aydınlanması gerekir. Aydınlanacağı da düşünüyorum. Yani bu en azından herkesin gözünde aydınlanır da devletler kabul etmeyebilir. Yani hükümet, Türkiye hükümeti tek adam yönetimi dışişleri gene reddedebilir bunu. Ama artık bilinir ki bu böyle olmuştur diye bilinir yani.
Şimdi tabii bu Sen bölgeden bahsederken Suriye hala yıllardır ortada. Bir iç savaş, vekalet savaşları, orada çeşitli devletlerin pay kapma mücadelesi de sürüyor ve Astana Üçlü Zirvesi çerçevesinde Tahran'da bir görüşme oldu. Putin, Erdoğan ve Reisi bir araya geldi. Tabii orada Erdoğan'ın da aslında masaya götürdüğü seçenek yine bir sınır ötesi operasyondu. Suriye'nin kuzeyine dönük operasyon. Ama hem ortak bildiri hem liderlerin açıklamalarına baktığımız zaman hem Reisi hem Putin açısından bu operasyona çok yeşil ışık yakmadıklarını gördük. Erdoğan sonrasında buna devam ettirdi ama hem bu konuştuklarımız çerçevesinde bu Tahran zirvesi açısından, sonuçları açısından sen nasıl görüyorsun bu çerçevede yapılan açıklamalarla birlikte?
Ya burada da ben kısa günlük gelişme, önümüzdeki yakın dönem açısından, kısa vade açısından şöyle bir şey söyleyebilirim Erdi. Bu görüşme mevcut statükonun, şu anda Suriye'deki mevcut dengelerin ve statükonun bir dönem daha devam edilmesinin mutabakatının olduğu bir görüşme oldu. Taraflar birbirlerine kendi amaçları ve hedeflerine ilişkin beklentilerini bir kez daha söylemiş oldular. Öyle görünüyor. Bunu bir kez daha kalem altına, imza altına almış oldular ama hedefler açısından önümüzdeki süreçte o hedeflere ulaşabilme açısından mevcut statükonun bir dönem daha devam edeceğinin ortaya çıktığı bir tabloyla da geri geldikleri yerlere geri döndüler diye düşünüyorum. Bu kısa vade açısından tablo böyle. Yani mesela Türkiye ne bekliyordu? İşte söylediğim gibi bence Suriye'deki özellikle iki bölge daha, yani 30 kilometre hattı dediği şeyde Erdoğan'ın çizgide Kobani kısmı açısından olmasa bile Münbiç ve El Rifat'ın kuzeyi açısından bir müdahalede bulunup askeri bir operasyon daha yapıp işte 30 kilometrelik sınır boyunca ne diyor? Piriket evler yapıyorum. 250 bin piriket ev ve 1 milyon Suriyeli göçmenin oraya yerleştirilmesine yönelik siyasetinin sorunsuz, daha hızlı ve desteklenerek devamı için masaya oturmuştu. Kısa vadedeki en büyük hedefi oydu ama bu konuda bir şey alamadı. Bu konuda bir destek alamadı. Aksine bunun terörü destekleyeceği, teröre hizmet edeceği gibi özellikle Reisi tarafından çok daha açıkça söylenen bir tabloyla yüz yüze kaldı. Ama biraz daha uzun vadeli düşünürsek ki ben Erdoğan'ın bu siyaseti seçime paralel götürdüğünü, seçimlere paralel götürdüğünü, daha köklü oynamalar, değişiklikler yapacaksa seçim sonuçlarında iktidarda kalıp kalamayacağına göre bir hamle yapacağı kanaatindeyim. Yani öyle sanki hiç gitmeyecekmiş bir hükümet gibi konuşuyor, hiç yıkılmayacakmış bir hükümet gibi konuşuyor, öyle siyaset açıklamalar geliyor falan ama gerçekte bunun böyle olmadığını çeşitli kademelerle, projeksiyonlarla hesaplar yapıldığını görmek gerekir. Ama bu fotoğraf içerisinde daha kesin olan bir şey var ki Türkiye Bu sorunların büyümesine paralel olarak, sorunların çoğalmasına paralel olarak Erdoğan yönetimi, Erdoğan hükümeti ve onun öncülüğünde bugün Türkiye'nin devlet olarak izlediği bölge politikasında çok daha sıkışmış bir noktaya geliyor. Daha kısa bir süre önce NATO zirvesinde Rusya'ya karşı, İran'a karşı, Çin'e karşı çok ciddi bir o ülkeleri bu coğrafyada ve dünya genelinde tehdit gören imzalara, metinlere imza attı. Sonuç bildirgelerine imza attı. Döndü şimdi geldi Astana'nın devamı olan bir üçlü zirvede Reisi ile Putin'le beraber Amerika Kuzey Irak Kuzey Suriye'den çekilmeli, bu bölgeden askerlerini çekmeli, bunlar mutabakata vardık diye de açıklama yaptı.
Buna denge siyaseti diyorlar ama.
Buna da denge siyaseti diyor. Yani tabii tabiri caizse bazen biraz şey ağzıyla olacak da yesinler senin denge siyasetini diye de yanıt veren çıkar yani buna ama burada denge siyaseti değil de burada bir sıkışma ve açmaz ve kaçınılmaz olarak da gittikçe Batı emperyalizmi karşısında, ABD ve AB karşısında daha çok geriye çekilip ona daha çok teslim olmak zorunda kalan ama diğer taraftan da Rusya başta olmak üzere İran'la ve bu bölgedeki ülkelerle ilişkilerinde de daha çok sıkışıp gerilen, açmazları büyüyen böyle nasıl diyelim çözümsüz ama çelişkileri çoğalan bir eksenden çıkamaz bir hale doğru gidiyor ve bu daha da derinleşecek görünüyor. Daha da yoğunlaşacak görünüyor. Onun yerine daha çok günübirlik pozisyonlar alarak ilerlemeyi de kar sayıyor. Tıpkı işte 50 milyon ton buğdayın Rusya'dan belki Türkiye üzerinden pazarlanabileceği gibi oralardan bir kar elde etmek. Bunu şunun için söylüyorum. Birinci gündemde konuştuğumuz deyip nokta koyayım. Konuştuğumuz boyutuyla da burada da aslında burada bu politikaların kazanan ve kaybedeni açısından tamamen sınıfsal bir tabloyla yüz yüzeyiz. Birileri bu politikadan zenginleşiyorsa ki işte bunlar o ülkelerin hükümetleri, onların temsil ettiği kapitalistler, tekeller, onları destekleyen kliklerdir, sermaye çevreleridir esas olarak. Bunlar büyüyorsa, bunlar biraz kar elde ediyorsa bu milletin, halkın, memleketin karı gibi propaganda ediliyor. Ama asıl temel zorluklar, sıkıntılar ise terörle mücadele deyip üstüne, terörle mücadelede mutabakat kaldık deyip üstüne şey çekiliyor. Ne diyelim? Halı seriliyor, örtü örtülüyor ve böyle gidiyor iş. Nereye kadar gider? Ya böyle çok uzun da gidebilir. Böyle çok da sürebilir ama çok ciddi şeylere de yol açabilir. Daha büyük çatışmalara da yol açabilir. Ama asla halkların, işçilerin, emekçilerin çıkarına gitmez. Onların hayrına gitmez. Kesin olan budur yani.
Evet İskender, çok teşekkür ederim.
Pek teşekkür ederim.
Evet, bugün İskender Bayhan'la Zaho'daki katliamı ve Tahran zirvesini konuştuk. Oradan yansıyanları konuştuk. Biz tekrardan burada gündemi konuşmaya devam edeceğiz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.